Merhabalar arkadaşlar. Bugün Adem kardeşimle beraber iPhone 17, yeni çıkan iPhone'un fiyatlarını bir kontrol edeceğiz. Onunla ilgili bir video yapmayı planlıyoruz.
Ellerinde stokta yokmuş. Sadece teşhir olarak ürün var. 7 Pro Max, normal 17 Pro. Bir de başka bir tane model çıkarmış. O var. Tek kameralı.
Emak elektronik mağazasına gidiyoruz. iPhone 17'nin Avrupa satış fiyatlarını ve cihaz özelliklerini size aktarmaya çalışacağız. Apple yıllardır süren yenilik yolculuğunu iPhone 17 Max ile zirveye taşıyor. Öncelikle telefonun fiyatına bakalım. Örneğin 256 GB olan modeli Türkiye'de 143.000 Türk Lirası olarak piyasaya çıktığını görüyorum. Romanya'da bu fiyat Türk parası ile 71.366 TL olarak piyasaya sürüldü. Yani gerçekten tam iki katı fark var. Apple iPhone 17 serisiyle çıtayı bir kez daha yükseltiyor. Seride 3 farklı model var. iPhone 17, iPhone 17 Air ve iPhone 17 Max. iPhone 17 kompakt boyutu ve güçlü donanımıyla günlük kullanımda hız ve pratiklik arayanlara hitap ediyor. iPhone 17 Air ultra ince tasarımı ve hafifliğiyle dikkat çekiyor. Sadelik ve zarafeti bir arada isteyenler için özel olarak tasarlanmış ve serinin en iddialısı iPhone 17 Max geniş ekranı, ultra dayanıklı bataryası, 250 megapiksellik yapay zeka destekli kamerası ve A19 Fusion işlemcisiyle sınırları zorluyor. Tüm modellerde ortak olan özellikler ise Infinity ProMotion ekran, 6G, HyperConnect bağlantısı ve Sapphire kristal tasarımı. Yani hangi modeli tercih ederseniz edin, hız, şıklık ve dayanıklılık artık standart hale geliyor. iPhone 17 serisi sadece bir akıllı telefon serisi değil, geleceğin teknolojisini bugünden sunan bir ekosistem. Geleceğin standartlarını bugünden belirleyen bir başyapıt. Sadece bir telefon değil, hayatınızı kolaylaştıran, hızlandıran ve güzelleştiren bir yol arkadaşı. Hazır olun çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Teknik özelliklere bakacak olursak Apple bu kez gerçekten farklı bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Kenar çizgileri daha ince, ekran çerçevesi neredeyse yok denecek kadar küçülmüş. Telefonu elinize aldığınızda ilk fark ettiğiniz şey hem şık hem de sağlam duran Sapphire Crystal gövde oluyor. Önceki modellerden ayrılan en büyük nokta yeni Infinity ProMotion ekranı. Renkler çok daha canlı, parlaklık ve netlik inanılmaz. Ayrıca kamera bölümünde de büyük bir değişim var. 250 megapiksellik yapay zeka destekli kamera özellikle düşük ışıkta bile profesyonel çekimler yapmanızı sağlıyor. Performans tarafında da A19 Fusion işlemcisiyle gerçekten fark yaratıyor. Oyunlarda, uygulamalarda takılma yok, her şey akıcı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.